Merhaba çocuklar, Nöbetçi Öğretmen kanalındasınız. Bugün sizle eş sesli sesteş kelimeleri öğreneceğiz. Süremizi başlatalım. Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelere eş sesli sesteş kelimeler denir. Kelimenin hangi anlamda kullanıldığını ancak cümleden anlayabiliriz. Bu yaz uzun bir tatile çıkıyoruz. Bu yaz. Buradaki yaz kelimesi mevsim olarak kullanılmış. Bu kelimeleri doğru ve güzel yaz. Burada da yazmak eylemi olarak kullanılmış. Dilimizde birçok eş sesli kelime vardır. Bakalım gül. Burada bir çiçek çeşidi olarak, bir bitki olarak gül görüyoruz. Burada da gülmek eylemi. At, hayvan olarak at, bir de atmak eylemi var. Bel, vücudumuzun bir parçası ya da toprağı bellemek, toprağı havalandırmak olarak kullanılabilir. Ocak, yemek pişirdiğimiz ocak olabilir ya da aylardan ocak olabilir. Kara, renk olarak kullanılabildiği gibi bir de denizin dışındaki kara parçası, suyun dışındaki kara parçası olarak kullanılmış olabilir. Düş, düşmek eylemi ya da rüya anlamı olarak da kullanılabilir. Ben yüzümüzdeki siyah koyu renk nokta olabilir ya da ben nöbetçi öğretmen anlamında olabilir. Diz vücudumuzun, bacağımızın bir parçası, bir kısmı olabilir ya da boncukları dizmek, sıraya dizilmek şeklinde olabilir. Asma, üzüm bitkisinin diğer adı asma olabilir. Çamaşırları asmak şeklinde kullanabilir. Saç yine başımızdaki bu kısım, başımızın bir parçası <clears throat> olabilir ya da tohumları saçmak anlamında kullanılabilir. Yaş bizim her yıl aldığımız yaş şeklinde olabilir. Bu arkadaşımız 3 yaşına giriyormuş mesela. 3 tane mum var çünkü pastanın üzerinde. Çamaşırları yaş ıslak anlamında olabilir. Bir de dolu yağış şeklinde olabildiği gibi bardağın dolu olması şeklinde kullanılabilir. Bağ asmanın yani üzümün yetiştiği yer anlamında olabildiği gibi ayakkabı bağcığı da olabilir. Yol, gidilen yol, araçların gittiği yol, yürüdüğümüz yol olabildiği gibi saçları yolmak anlamında da olabilir. Metindeki eş sesli sesteş kelimeleri bulalım. Çocuk rüzgarı yüzünde hissetmekten çok hoşlandı. Yüz.
Yüz derken burada surat anlamında kullanılmış ama yüzmek eylemi olabilir, sayı olarak yüzde olabilir. Bu köyde olmak mutlu ediyordu onu. Bakıyorum eş sesli bir kelime göremedim. Kırlarda koşmak, şu küçük çayda kağıt gemi yüzdürmek çok eğlenceliydi. Kırlarda koşmak, yeşillik anlamında kullanılmış ama ne olabilir? Kırmak eylemi de olabilirdi. Çay, derenin küçüğü anlamında, bir de içtiğimiz çay olabilirdi. Yine yüz görüyorum burada. Yüzdürmek burada yüzmek anlamında ama daha önceki neydi? Surat anlamındaydı. Çok eğlenceli dedik. Gözleri yeşile doymuştu. Göz. Burada görme eylemini yapan göz organından bahsedilmiş ama ne olabilir? Dolabın gözleri şeklinde de olabilirdi. Şehrin kara rengi yoktu işte. Kara burada renk olarak kullanılmış ama kara parçası şeklinde de olabilirdi. Orada gördüğü düşler bir bir gerçek oluyordu. Düş burada rüya anlamında ama ne olabilirdi? Düşmek eylemi de olabilirdi. Burada kalmanın bir yolu yok muydu? Buradaki bir çaresi anlamında söylüyor ama daha önce de söylemiştik. Şu yol olabilir, saçları yolmak anlamında da kullanılabilirdi. Evet, 4 dakika 44 saniyede eş sesli sesteş kelimeleri sizinle öğrendik, tekrar ettik. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.